Evet, Bab-ı Hümayun kapısından içeriye girdik. Topkapı Sarayı'nda gece gezisi için hazırız. Tarihinde ilk defa böyle bir gezi yapılacak ve bu gezinin ilki de 29 Haziran Cumartesi saat 9'da 11 arası gerçekleşecek. Biz de buradayız. Şu anda saat 9. Akşam karanlığı çökmeye başladı ve biz Topkapı Sarayı'nda tarihinde ilk defa gece gezmesi yapacağız ve şu an Birun'dayız. Birazdan Enderun'a geçiş yapacağız. Evet, Birun'dan içeriye giriş yaptık. Hava karardı. Bu karanlıkta şimdiye kadar hiç kimse Topkapı Sarayı'nı gezmemişti ama bundan sonra cumartesi günleri saat akşam 9'dan 11'e kadar vatandaşlar gezme şansı bulacak. Bugün bir ilk arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Han'a ait kılıcın olduğu bölümdeyiz. Şurada gördüğünüz Yavuz Sultan Selim'in kılıcı, bu yine ona ait çekmece, mühürü ve kullandığı hançer. Burada da Kanuni Sultan Süleyman'a ait kılıç, kama, pala ve fil dişi kemeri görüyorsunuz.
Görkem, bu taşlardan birini istiyorum.
Bir tane yeter mi?
Yeter.
Gerçekten bir
Ve paha biçilemeyen Kaşıkçı elmasının yanındayız. Nasıl parlıyor değil mi? 17. yüzyılın ikinci yarısında Sultan 4. Mehmet döneminde saray hazinesine intikal ettiği düşünülmektedir. Evet, şu anda Sultan 3. Mustafa'nın zırhının önündeyiz. Şu ihtişama bakar mısınız? Gerçekten muhteşem.
Sonra bana ver, tamam mı? Tamam mı? Çok
Kutsal Emanetler Dairesi'ndeyiz. Müfredat defterleriyle başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Kur'an-ı Kerim burada Osmanlı döneminden beri kesintisiz okunuyor. Sadece tek parti döneminde Kur'an-ı Kerim okunması sona erdiriliyor. Adnan Menderes dönemine kadar. Adnan Menderes'le birlikte tekrardan 24 saat kesintisiz Kur'an-ı Kerim okuma devam ediyor.
Evet, gece yarısı Topkapı Sarayı gezisi. Şu an Mecidiye Kasrı'ndayız. İstanbul bu noktadan muhteşem görünüyor. Gece de gündüz de. Gece saat 10.30. Şimdi de harem bölümüne giriyoruz. Yemek servisi. Tablakar. Evet, haremdeyiz. Mabeyn Taşlığı ve Gözdeler Dairesi'nin olduğu bölümdeyiz. Ve gece gezmemiz hala devam ediyor Topkapı Sarayı'nda. Özellikle buradan İstanbul'un yine en güzel görünen alanlarından biri. Tam karşımızda Galata Kulesi'ni görüyoruz. Şu demirlerin olduğu bölümde Kösem Sultan öldürüldükten sonra cesedi günlerce burada sergilenmiş. İşte bu gördüğünüz bölgede.